Şok eden olay. Savaş uçağı bombaları yanlışlıkla sivillerin üzerine bıraktı. Güney Kore'de tatbikat sırasında bir savaş uçağı sekiz bombayı yanlışlıkla bir köyün üzerine bıraktı. yedi kişi yaralandı, kilise ve evler zarar gördü. Patlama o kadar güçlüydü ki evler sarsıldı, camlar kırıldı. Hava kuvvetleri özür diledi ve zararın tazmin edileceğini açıkladı. Dev operasyon. Yasa dışı bahis ve dolandırıcılık çetesi çökertildi. Türkiye genelinde yirmi sekiz ilde gerçekleşen baskınlarda yüz üç şüpheli yakalandı. iki yüz elli milyon T L'lik mal varlığına el konuldu. on üç lüks araç, üç villa, iki otel ve yedi virgül beş milyon dolarlık kripto varlık artık devletin kontrolünde. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, vatandaşları dolandırıcılara karşı uyardı, kolay kazanç vaatlerine inanmayın. Şüpheli durumları yüz on ikiye bildirin. Macron'dan Rusya'yı kızdıran hamle. Ukrayna'ya destek Paris'ten geldi. Fransa, Ukrayna'ya istihbarat desteği sağlayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin boşluğunu doldurdu. Macron'un, Fransa'nın nükleer caydırıcılığını Avrupa ile paylaşmayı düşündüğünü açıklaması Moskova'yı öfkelendirdi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, Macron gerçeklikten kopuk açıklamalar yapıyor, diyerek tepki gösterdi. Daha fazla güncel gelişme için kanalımıza abone olun.